Selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Jisoo'nun Flower şarkısındaki giymiş olduğu bir kıyafet Türkiye'den alınmış ve Türk yapımı bir elbiseymiş. Jisoo'nun solosunun içeriğinde Türkiye'den gelme bir kıyafet olması Türk blinkleri çok sevindirdi. Düşünsenize, hep gelip gidip izlediğiniz o şarkının klibinde Türkiye'den bir eşya var. Neyse, konuyu daha fazla uzatmadan videoyu izleyelim.
大丈夫でしょう。だって君、弱いもん。
Jisoo gerçekten kıyafeti çok iyi taşımış ve kıyafet aşırı güzel ve sade. Flower şarkısına bakacak olursanız giriş kısmında Jisoo bu kıyafeti giymiş bulunuyor. Ve bir klip sahnesinde Türkiye'den bir elbise giymesi gerçekten çok gururlandırıcı. Peki sizin konu hakkındaki düşünceleriniz neler? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Sonraki videolarımdan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, bay bay.